Hoş geldiniz arkadaşlar. İşte yeniden karşınızdayız. Bu videomuzda ekranda da gördüğünüz gibi matematik dersi dördüncü sınıf yüz yetmiş beş yüz yetmiş altıncı sayfadaki elde ettiği veriyi sunma konulu parçamızın çözümleri yüz yetmiş beşinci sayfada başlayalım. Evet, ne diyor? Sizlerden sınıfınızda bulunan arkadaşlarınızın göz rengini belirleyiniz. Göz rengi kahverengi, yeşil, mavi, ela olanların sayısını belirleyiniz. A. Belirlediğiniz verilere göre çetele tablosu oluşturunuz. Çetele tablosu şudur arkadaşlar. Çetele tablosu oluşturunuz diyor. Şunu A seçeneğine bunu yapıyorsunuz. Bu A seçeneği, yani çetele tablosu burası sevgili arkadaşlar. A, niye klavyeyi alalım? Ne bundan uğraşıyorum ki ben? A. Burası A olacak arkadaşlar. A'ya bunu yazıyorsunuz. Burası A. A seçeneği. Şimdi sırada B seçeneği, verileri sütun grafiği ile gösteriniz. Sütun grafiği de şurası sevgili gençler. B seçeneği. Evet, burası da B seçeneği. Burası da sütun grafiği ile gösterin dediği yer. Sütunumuz bu şekilde. Siz istediğiniz e, tabii ki e, rakamları değiştirebilirsiniz. Rakamları kaç tane olacağı tamamen size bağlı. Sizin elinizde arkadaşlar. İstediğiniz, mesela ben Ela'ya dört demişim, kahveye dokuz, maviye yedi, yeşile beş demişim. Çeteleyi de ona göre burada yapmışım. Evet, bu birinci sorumuzdu. Bu şekilde videoyu durdurarak yazın ve devam edin. Ben ikiye geçiyorum. Aa, bu videonun altında dördüncü sınıfların tüm derslerinin yazılı soruları ve linki bulunmaktadır. Onu da belirtmişim, unutmayınız. Şimdi ikinci sorum. Arkadaşlarınız ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimlerinde en çok hangilerini sevdiklerini sorunuz. A seçeneğinde elde ettiğiniz verileri sıklık tablosunda gösteriniz diyor arkadaşlar. Sıklık tablosu şu sevgili gençler. Evet, şurası sıklık tablosu. B seçeneği de diyor ki verileri ağaç şeması üzerine gösteriniz. Ağaç şeması da şu arkadaşlar. Şurada gösterdik sizlere. Bunun adı da ağaç şemasıdır arkadaşlar. Burası sıklık tablosu, burası ağaç şeması. Aynen bu şekilde siz de yapıyorsunuz. Üçüncü soruya geçiyorum ben. Siz videoyu durdurun ve çizin. Sınıfınızda bulunan arkadaşlarınızın kardeş sayılarını öğreniniz. Tabii ki öğrenebilirsiniz. A seçeneğinde elde ettiğiniz verileri şekil grafikte gösteriniz. Şekil grafik bu arkadaşlar, bu şekilde. Ali'nin üç tane, Sinan'ın bir tane, Ahmet'in beş tane, Yusuf'un ise üç tane kardeşi varmış. B ne diyor?
Şekil grafiğe uygun çizimler kullanınız siz. Burada çocuk e, e, resimleri çizebilirsiniz kendiniz. Mesela Ali'nin iki erkek kardeşi, iki tane erkek çocuk, bir tane kız çocuk çizebilirsiniz. Burada sadece Sinan'ın bir kız kardeşi olabilir. Bir tane kız çocuğu çizebilirsiniz. O şekilde yapmanız isteniyor sizlerden sevgili gençler. Geçiyorum ben dördüncü ve sonuncu soruya. Yine iki tane veri isteniyor. Aylık harçlığınızı ve harcamalarınızı not ediniz. A seçeneğinde elde ettiğiniz verileri tablo üzerinde gösteriniz. Şurası tablo arkadaşlar. Şu gösterdim. Üstteki tablo bu şekilde. Ocak, Şubat, Mart, Ocak'ta elli işte Mayıs'ta elli, Ağustos'ta yirmi beş, Aralık'ta yetmiş lira harcadığınızı varsayarak her aya böldüm ben. B seçeneği verileri sütun grafikte gösteriniz. Sütun grafikte bu arkadaşlar. Ocak ayında gördüğünüz gibi ellide bitiyor. Evet, şurada ellide bitiyor. Ben şunun rengini değiştirsem aslında sizin için daha kolay olacak. Heh. Şubat ayında mesela Şubat'ta ne kadar otuz beş lira harcamışız. otuz beş. Şurası otuz beşe denk geliyor. Mart'ta kırk lira sanırım. Evet, kırk liraya denk geliyor. Bu şekilde çizim yapabilirsiniz. Evet, şöyle Aralık ayı en yüksek Aralık ayı yetmişe denk geliyor. Gördüğünüz gibi şöyle indiğiniz zaman Aralık ayı yetmişe denk geliyor arkadaşlar. Dördüncü sorumuz da bu şekilde. Benim videoyu burada bitiriyorum. Siz durdurarak çizin, yazın, bitirin, abone olun, yorum yazın, videoyu beğenin ve çıkın. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video için bildiriminizi açın, bekleyin. Video geliyor.